Efendim Gamers Kral Oyna eFootball 25'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenerbahçe Göztepe maçını yapacağız. Keyifli seyirler. Şampiyonluk yolunda kritik bir maç. Bakalım kim kazanacak? Söz spikerlerde.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Bitirebilecek mi? Gol! Fenerbahçe'nin golü! Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Dzeko. Kostic. İleri doğru. Geri çeviriyor. Bitirebilecek mi? Büyük farklı dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Koray Günter. Koray Günter. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Kostic. Sol kanada oynadı. Topa ilk kim yetişecek? Top havada. Can sıkıcı bir durum. Rakiplerin arasından En-Nesyri müdahale hiç gecikmedi.
Fenerbahçe öne geçen taraf oldu. Maçın gidişatı açısından önemli bir gol.
Kaliteli takım oyunları ve kontrollü futbollarıyla önde olan taraf olmayı başardılar. Onlar için işler yolunda görünüyor.
Çağlar Söyüncü alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. En-Nesyri iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Kontratak şansları var. Önemli bir müdahale. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve şut geliyor. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Suçunu biliyor. Sarı kart. Güzel bir şut geldi. Osayi Samuel diğer kanada bakıyor. Ve atakları şimdilik sona erdi. Boş alana doğru yolluyor. Sanırım offside. Evet, offside. En-Nesyri geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Koray Günter. Güzel okudu. Dzeko. Osayi Samuel. Geçmeyi başardı. Şut fırsatı. Müthiş fırsat. Ve gol geliyor. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Fenerbahçe skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Evet, düdüğü duyduk. Karar ne peki? Hayır, hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi. Yakın mesafeden kafa. Çok az farkla. Kostic oyunu iyi açtı. Osayi Samuel sahanın diğer tarafına yolladı. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Depara kalktı. Düdük çaldı. Faul. En-Nesyri ilerliyor. Başarabilir mi? Kendine güveni tam.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Güzel yakaladı. Geçmeyi başarıyor. Ve müdahale geldi. İleri pas. Ve pasa müdahale geldi. Yakalayabilir. Fırsat yaratmayı başardı. Deniyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Sağa doğru. Çok önemli bir müdahale. Kostic. Kostic takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
İleriye oynuyor.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Güzel oynadı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Two added minutes has been indicated.
Koray Günter. Aman kötü yakalandılar.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Everyone, please welcome to the field our players.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Fenerbahçe ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Fred hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Dzeko ve müdahale geliyor. Seri paslaşmalar. Sert bir müdahale oldu. Karşı atak başladı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Şut şansı. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Şut deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ve müdahale etmeyi başardı. Sağ oynuyor. Defansın arkasına. Sert bir müdahale. Sert bir çekişme. Araya girdi. Güzel hamle. Topu kapıyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Fenerbahçe derin bir nefes alıyor.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir
Şuta çeviriyor. Gol geldi. Fark 1'e indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Ve kaleyi deniyor. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Osayi Samuel. Daha ileriye gönderdi.
The attendance for this match was 70,987.
En-Nesyri. Müdahale hiç gecikmedi. Maçın gidişatının bir anda nasıl değiştiğini görmek zor değil.
Gerçekten de değişti. Farkları yarıya indi. Golden sonra dona kalmış gibi oynamaya başladılar. Maçın geri kalanında oyunlarını nasıl değiştireceklerini izlemek ilginç olacak.
Can sıkıcı bir durum. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
En-Nesyri tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Çok iyi zamanlama. Müthiş de şut. Top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
After 68 minutes is number 79.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Substitution in progress.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakin...
Vurdu gönderdi. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Düpedüz bahtsızlık bu. Resmen bahtsızlık.
Fred. Tadic. Osayi Samuel. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. En-Nesyri. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Karşı atak şansı, boşluk bulmayı başardı. Top kalecide. Kostic. Fred. Aradan gönderiyor. İleriye oynamak istiyor. Ve ileri oynadı. Çok güzel okudu. Koray Günter.
Kostic başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu En-Nesyri. İşte şans. Kaçırmayı başarıyor.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Substitution for FENERBAHÇE, number 9, Edin Dzeko.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number 18, Kostic. Coming on the field, number 23, Tosun.
Rakip böyle baskı yapıyorken dinlenmeye vakit kalmıyor.
Number 97, substitution.
Koray Günter. Davetkar bir top. Güzel hamle. İlginç bir top geldi. En-Nesyri. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Substitutions taking place.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor. Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Victor Hugo ve topu kaptırdı. En-Nesyri. En-Nesyri. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Tehlike yaratabilir. Geriye doğru.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
There will be 3 minutes added time.
Kafa! Kafa denedi ama olmadı.
Ya hep ya hiç deme zamanı geldi. Herkes ceza sahasına koşuyor.
Bitirebilir. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Nazım Sangare. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ve şut! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Ve maç bitti. Fenerbahçe futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözler önüne serdi. Çoğu zaman gördüğümüz gibi başta her şey yolunda gitse de maçın sonunda sahadan puansız ayrıldılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bugün maça yanlış mantaliteyle çıktılar.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
Boş vermiş bir futbol oynadılar ve bu konuda gelecek olan eleştirileri hak ediyorlar.
Hoşçakalın. Abone ol butonunu, yorumları, beğeninizi yaparsanız sevinirim. Sağ